Eskiden adalar ayrıydı ya. Hani şimdi biz şimdi birleşmede takımları değiştireceğimiz zaman siz endişe ettiniz ya ayrılırız diye. O zaman kamplar farklıydı.
Ha, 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 ha.
Şimdi aynı kamptasınız.
Evet ama yani farklı takımlarda yarışma hissi çok değişik olabilir. Onu tatmak istemiyoruz. O yüzden e, takım kaptanlığını oynayacağız ikimiz de. Yani ya sen ya ben olacak. Birbirimizi seçeceğiz.
Oğlum Nisa şey, ikimiz de takım kaptanı olacağız.
Anlamadı o başta.
Hayır şöyle anladı. İkimiz de takım kaptanı olacağız gibi anladı.
Hayır hayır hayır.
Ne diyorsun diyor. Eskiden adalar ayrıydı ya. Hani şimdi biz şimdi birleşmede takımları değiştireceğimiz zaman siz endişe ettiniz ya ayrılırız diye. O zaman kamplar farklıydı.
Ha, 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 ha.
Şimdi aynı kamptasınız.
Evet ama yani farklı.
Abi açıkçası bu durum beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü baktığımız zaman
Önemli bir fark.
Zaten aldığım dört, dört hedefimiz o.
Aynen öyle.
Yani.
Hadi.
bence zaten bugün en önemli şey abi bench'ten destek.
Hadi gidelim.
Hep birbirimize destek
Evet.
Kesinlikle.
zaten.
Destek verdiğimiz sürece hiç yenilmedik.
Karşı tarafta da çok bir inanç.
Hadi.
İlk başta kendini yazdırsaydı.
Öyle mi diyor?
Biz öyle biz öyle düşünüyoruz. Takım liderliği yapıyor ya.
Ha, doğru.
İlk başta kendini yazdırsaydın. Yunus Emre yazacağına. İlk başta kendini yazdırsaydın.
Öyle mi diyor?
Biz öyle biz öyle düşünüyoruz. Takım liderliği yapıyor ya.
Ha, doğru.
İlk başta kendini yazdırsaydın. Yunus Emre yazacağına.
Şimdilik kendime verdiğim sözleri tutuyorum sıkı sıkı, peki ya sonra?